Python ile Selenium dersleri. Bugünkü konumuz hangi sitede olduğumuzu kontrol etme. Öncelikle gerekli kütüphaneler ekliyoruz. Driver adında bir değişken oluşturup web driver'ımızı tanımlıyoruz. Sonra get metodu ile siteye gidiyoruz. Buradaki link değişkeni sitenin linkini text olarak kaydeder. Başlık ise sekmenin başlığını kaydeder. Şimdi de basit bir kontrol kodu yazalım. Apple nokta com sitesini linkle kontrol ediyoruz. Buradan da head'den title'ı bulup title'ın içindeki değeri alıyoruz. Değeri yapıştırıp başlığın içinde sorgulatıyoruz. Eğer o değer başlığın içinde varsa bize print fonksiyonunu dönecek. Aynı işlemi Etsy sitesi için de yapıyoruz. Driver back siteye geri gitmemize yarıyor. Tekrar Apple'ın kontrol kodunu yazıyoruz. Bu kodda sadece print fonksiyonu içindeki yazı değerini değiştiriyoruz. Bu yazdığımız kod sayesinde artık doğru sitede olup olmadığımızı anlayabileceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.